Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 31 Temmuz 2024. Siz de takip etmişsinizdir. Dün gece, daha doğrusu sabah saatlerinde, sabaha doğru Tahran'da, İran'ın başkenti Tahran'da Hamas'ın siyasi büro şefini hedef alan bir saldırı oldu ve bu saldırıda İsmail Haniye, Hamas'ın siyasi lideri, hayatını kaybetti, katledildi ve tabii ki yanındaki korumalarıyla birlikte. Şimdi ortada birçok sorun var. Yani İsrail'in bu saldırıyı, bu suikastı düzenlediğine dair bilgiler var ve bu İsrail tarafından teyit edilmiş bilgiler değil, daha doğrusu şüpheler. Yani olağan şüpheli İsrail ve yüksek bir ihtimalle bunu İsrail yapmıştır. İsrail daha evvelde Hamas'ın siyasi liderlerine, hatta Hamas'ın kurucu liderine de suikast düzenlemiş ve daha sonra dolaylı olarak bunları üstlenmiş. İsrail bugün bu konuya dair soruları yorum yok şeklinde yanıtladı. Hükümet sözcüsü yorum yok dedi. Yani biz yapmadık demedi. Dolayısıyla bu dakikaya kadar zaten İsrail evet biz bunu yaptık demedi, demezdi. Ve belki de hiçbir zaman bunu demeyecektir. Ama bunun İsrail tarafından, Mossad tarafından yapıldığına dair dünyada hiç kimsenin şüphesi yok. Şimdi ortada şöyle bir soru işareti var. Hamas'ın siyasi liderinin Tahran'da hangi adreste bulunduğuna dair istihbaratı İsrail'e kim verdi? Yani İsrail zaten bütün Hamas yetkililerini takip ediyor. Doğal olarak İsmail Haniye'yi de takip ediyor ve yani fırsat bulduğu bir yerde vuracaktı ki fırsatını buldu ve vurdu. Şimdi Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye nerede yaşıyordu daha çok? Katar'da. Katar'ın başkenti Doha'da. İsrail'in zaten Katar'da, Doha'da böyle bir füzeyle suikast düzenlemesi mümkün değil. Çünkü Katar Batı, yani Amerika'nın askeri üslerinin de bulunduğu Batı'ya entegre, Amerika ile entegre, Amerika ile birlikte çalışan bir ülke. Yani İsrail'in Katar'da böyle bir saldırı düzenlemesi askeri olarak mümkün olsa da diplomatik ve siyasi olarak İsrail açısından zor olacaktı. Türkiye'de de kalıyordu İsmail Haniye. İsmail Haniye Türkiye'de de hedef alınmadı. İran'da hedef alınması hem tabii ki Hamas için ağır bir darbe oldu, hem de İran'ın kendisi için ağır bir darbe oldu. Yani İsmail Haniye İran'ın yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin törenine katılmak için Tahran'a gitmişti. Yemin törenine katıldı. Orada dini liderle buluştu ve dini liderle buluştuktan birkaç saat sonra bu suikaste maruz kaldı. Bu sadece İsmail Haniye ve Hamas'a yönelik bir saldırı değil, bir prestij kaybı değil, aynı zamanda İran açısından da çok ciddi bir darbe, çok büyük bir prestij kaybı. Yani düşünün, bir diplomatik misafiriniz, siyasi bir konuğunuz geliyor sizin başkentinize ve sizin belirlediğiniz ikametgahta siyasi suikaste maruz kalıyor ve orada ölüyor. Bu İran açısından tabii ki son derece şok edici bir durum. İran'ın aslında istihbari ve karşı istihbari anlamda kağıttan bir şey kaplan olduğunu da bir kez daha bize göstermiş oluyor. Şimdi İsrail dün sadece İsmail Haniye'ye değil, aynı zamanda Beyrut'ta, Beyrut'un güneyinde, Lübnan'ın güneyinde Hizbullah'ın bir liderini de hedef aldı ve bu adam, yani Şükrü, Hizbullah'ın önemli liderlerinden birisi, bir evde misafirken bazı iddialara göre kendi dostunun evindeyken orada hedef alındı. Aynı saatlerde Amerika Irak'ta Haşdi Şabi'nin bir liderini hedef aldı ve İsrail'de Tahran'da bu suikastı gerçekleştirdi. İsmail Haniye'nin Tahran'a gitmeden evvel Türkiye'ye geldiği söyleniyor. Yani Türkiye'den Tahran'a gittiğine dair bilgiler var. Ve tabi yemin töreninde, yani İran'ın yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin töreninde İsmail Haniye ve Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir görüntüsü de var. Sarmaş dolaş çok samimi bir şekilde orada sohbet ediyorlar. Ne konuda konuşuyorlar önemli değil, bilinmiyor. Zaten İsmail Haniye'nin Hakan Fidan'la, Tayyip Erdoğan'la ilişkileri, Türkiye ile ilişkileri bir sır değil. Şimdi arkadaşlar bu istihbaratı, yani Haniye'nin bulunduğu yerin istihbaratını kim verdi, İsrail nasıl bunu tespit etti sorusuna yanıt aramadan evvel bir iki şeyi hatırlatmak gerekiyor. Bir iki noktayı. Geçtiğimiz günlerde, yani bu suikasttan evvel Tayyip Erdoğan Rize'de konuştu ve İsrail'e yönelik açıklamalarında yeni bir ifade kullandı. Tehditvari bir ifade kullandı ve dedi ki biz İsrail'e girebiliriz. Nasıl ki Karabağ'a, nasıl ki Libya'ya, nasıl ki bilmem nereye girdiysek İsrail'e de girebiliriz. Yani İsrail'e savaş ilan edebiliriz, İsrail'e saldırı yapabiliriz dedi. Bu beklenmedik bir şeydi. Evet, Tayyip Erdoğan'ın İsrail'e yönelik böyle sert, kaba, Hamas'ı savunacak, savunma anlamında ifadeleri, açıklamaları oluyor. Yani İsrail'i sanki bir düşmanmış gibi gösteren ifadeleri daha evvel de vardı. Ama ilk defa çıkıp dedi ki biz İsrail'e işte savaş ilan edebiliriz, İsrail'e girebiliriz. Acaba bunu niye söyledi? Yani Tayyip Erdoğan İsrail'e karşı herhangi bir saldırı içerisinde olamayacağını, dolayısıyla İsrail'e hiçbir zaman giremeyeceğini biliyor. Bildiği halde bunu niye söyledi? Ve bunu kafasına göre de söylemedi. Yani spontane bir açıklama da değildi. Muhtemelen bu önceden planlanmış ve Tayyip Erdoğan tarafından ifade edilmiş bir açıklamaydı. Acaba Türkiye İsrail'in bu suikastı düzenleyeceğinden haberi var mıydı? Veya Türkiye'nin bu suikaste rolü var mıydı ki bu açıklamayı önceden yaptı? Dikkat ederseniz İsrailler Tayyip Erdoğan'ın bu konuşmasını geciktirdiler. Ciddi bir tepki vermediler. Kamuoyuna dönük bir açıklamadır dediler. Şimdi kimi iddialara ve yorumlara göre Türkiye'nin İsmail Haniye'nin nerede bulunduğuna dair istihbaratı Mossad'a verdiği söyleniyor. Niye? Çünkü Türkiye bir yandan İsrail'le ilişkilerini düzgün tutarken, sürdürürken, askeri, istihbari ve ticari ilişkilerini bir yandan sürdürürken ama bir yandan da İran'la, Hamas'la, Hizbullah'la da sanki aynı cephedeymiş gibi, sanki İsrail'in saldırılarına karşıymış gibi bir görüntü veriyor. Dikkat ederseniz Türkiye'nin şu anda 7 Ekim 2023'ten itibaren İsrail'e karşı yaptığı bütün çıkışlar hep laf. Hep laf. Yani İsrail'e karşı Türkiye net bir pozisyon almadı ve İsrail'le hiçbir zaman ilişkisini koparmadı. Bütün olup bitenler hepsi mizansen, yani elçi çekmek şu bu falan. Türkiye'nin kurumsal olarak İsrail'le ilişkileri hiçbir zaman durmadı. Öyle anlaşılıyor ki durmayacaktır. Türkiye Hamas'la İsrail arasındaki savaşın sürmesini istiyor. Niye istiyor? Çünkü Avrupa'ya açılacak enerji koridorunun İsrail, Kıbrıs, Akdeniz üzerinden olacağını daha evvel Hindistan'daki G20 zirvesinde karara bağlanmıştı ve Türkiye bundan dışlanmıştı. Türkiye bu projeyi bozmak için burada bir kargaşanın çıkmasına yol açtı veya çıkan kargaşanın daha da derinleşmesini istedi ve bunun için çabaladı. Bir yandan İsrail'e demir çelik şu bu falan bütün savaş gerekçelerini satarken bir yandan da Hamas'ın bu savaşı sürdürmesi için desteğini, siyasi ve askeri desteğini verdi. Şimdi Türkiye İsmail Haniye'nin bu suikastla öldürülmesinde ne elde etmiş olabilir ki İsrail'e böyle bir bilgi vermiş olsun? Bir, İsrail'le ilişkilerini daha sağlama almış olur. İkincisi Hamas'ın, Hizbullah'ın artık İsrail'le savaşta geri adım atamayacak duruma gelmesini sağlamış olur. Yani artık ateşkes, barış, şu bu falan onun önünü tümden kesmek ve bu savaşın daha da derinleşmesini sağlamak için bunu yapmış olabilir. Ve bu suçunu örtbas etmek için de işte Erdoğan'ın biz İsrail'e gireriz açıklamasını yapmıştır diye düşünüyorum. Bunu bir komplo teorisi olarak ele almamak lazım. Son derece Orta Doğu'da olup bitenlerin tarihine baktığımızda bu tür şeylerin çok defa yaşandığını görmüş oluruz. Son derece net bir tablo var karşımızda. İsmail Haniye Katar'dan Türkiye'ye geliyor. Türkiye'den İran'a gidiyor. İran'da dini liderle görüşüyor. Cumhurbaşkanlığı yemin törenine katılıyor ve ardından gidip nerede kalıyor? Devlet İran ordusunun gazilerinin kaldığı en güvenilir askeri bir yerleşkede kalıyor ve bu yerleşkede bir füze geliyor, direkt kaldığı daireye isabet ediyor ve o orada ölüyor. Şimdi bazıları tabii bu füzenin Azerbaycan'dan gelmiş olduğunu veya Azerbaycan üzeri bu şeyin gittiğini, bu lokasyonun, bu Haniye'nin tam bulunduğu yerin Azerbaycan üzeri İsrail'e ulaştığını da söylüyor. Bunları bilemeyiz. Hiçbir zaman da belki öğrenemeyeceğiz ama Türkiye'nin bu işin dışında olması imkansız gibi geliyor bana. Çünkü Türkiye hem İran'ın hem Hizbullah'ın hem Hamas'ın İsrail'e karşı daha fazla saldırgan bir durumda olmasını, bir de tersine İsrail'in de bunlara karşı sürekli saldırgan bir pozisyonda olmasını, dolayısıyla bu iki tarafın sürekli çatışma ve savaş içinde olmasını kendi stratejik çıkarları gereği uygun görüyor. Ve kendi stratejik çıkarları gereği Türkiye'nin İsmail Haniye'yi harcaması, onu satması Türkiye perspektifinden bakıldığında normal bir şeydir diye düşünüyorum. Benim de bu konuya dair yorumum, görüşlerim bunlardır. İyi akşamlar.